Hadi oğlum. Hadi. Acele, acele, acele.
Bakü'den bir ekip eğitim için gelecek yüzbaşım. Ondan sonra evvelallah çok da korkmaya ihtiyaç kalmayacak.
En doğrusu bu yüzbaşım. Bırakalım çakallar onlardan korksun. En doğrusu bu.
Yüzbaşım, yükleme tamamlandı. Hazırız.
Sağ ol Yiğit.
Siz sağ olun komutanım.
Timi toparla ufak ufak. Biz de çıkalım. Karanlık sende.
Emredersiniz komutanım. Yüzbaşım. Oğuz, gidiyoruz. Oğuz! Selam. Dur! Dikkat!
O küçük çocuk, Turkar. Neden öldüğünü biliyor muydu acaba? Bilmiyorum. Ama bir şeyi çok iyi biliyordu. Bayrağı en yükseğe asması gerektiğini. Bayrağı yükseğe asarsın. Çekebildiğin kadar yukarı. Göklere. En yükseğe. Çünkü bayrak senin özgürlüğündür. İnsanlığındır, kendin olmandır. Köle olmaman, kula kulluk etmemen, kimsenin önünde baş eğmemen demektir. Sevgili Turkar, küçük arkadaşım. O işte bunu çok iyi biliyordu.
Ben çıkacağım diyor yüzbaşım.
Ya olur mu öyle şey? Niye zahmet ediyor? Ben hemen elini öpüp çıkacaktım.
<laughs> Öyle de onun sözünün üstüne söz edemeyiz biz.
Ah, oğul yardım et bana.
Geldim.
Ah. Ya.
Göreviniz bitti yüzbaşı.
Şimdilik evet.
Gözümüze aydın olsun. Size de bize de. Şimdi nereye?
Karargaha gidiyoruz. Ankara'ya.
Ankara. Ankara. Bilir misin Batıroğlu? Toprağı nur olası babam bana ne derdi? Derdi ki, bakşı senin göbek bağını Ankara'nın önünde top patlayanda kestik.
Büyük taarruz.
Evet, evet.
100 yaşındasınız. Maşallah size.
Bakşının ayağı çukurda. Bakşı toz olur, toprak olur. Filizlenir, kök olur. Köklenir, ağaç olur. Bakşı bu dünyadan gider. Ama yüzbaşı oğul, Ankara'nın önünde patlayan topun sesi hiç susmaz. O gürleyerek devam eder. Uğurlar ola yüzbaşı oğul. Oraya vardığında toprağı kutlu Ankara'ya da onun topraklarında yatan o yiğit Türkiye'de selam söyle. 100 yaşında aciz bakşı tutsaklık zincirini kırmış ellerinden öper de.
Başım üstüne.
Uğurlar ola yüzbaşı oğlum. Tanrı size güç versin. Üçler, yediler, kırklar yoldaşınız olsun. Allah size kılıç çekeni zelil etsin. Uğurlar ola yüzbaşı oğlum. Uğurlar ola.
Bana bugünü gösterdin ya. Bitmeyen gecenin sabahını, Türk'ün Türk'e el verdiğini, yardım ettiğini, sana şükürler olsun. Şükürler olsun.
Dikkat! Selam! Dur! Rahat! Aferin asker!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.